Bayramdan dolayı yoğunluk yok da şu öğrencilerin şu anda gelişi tatil olarak bir haftalık tatil dönemi başladı. O yüzden biraz bir kımıldanma var. Ama tabii bayramın etkisiyle biraz daha kımıldanma var ama ekonomik durumdan dolayı da yani bu sene pek iş olacağını düşünmüyoruz. Yani insanların pek bir yere kımıldandığını düşünmüyoruz. Çünkü maddi durum belli herkeste. Çerkezköy sanayi bölgesi tabii ki. Herkesin durumu kısıtlı. E bilet fiyatları da arttı bu arada bayramdan dolayı. Şu anlar Esenler var. Esenler Otogar olarak fiyatlar yüz kırka çıktı bu bayram yine. Her bayram olduğu gibi. E, kurtarmıyor tabii ki. İkramıdır, şoförüdür, muavinidir. Yani sürekli yenilenen filo da buna dahil olduğu sürece fiyatlar artıyor. Bayramdan sonra düşer mi düşmez mi? Onlar da firma yetkililerinin bileceği şeyler tabii ki. Bu gibi yerlere şu anda bilet fiyatları Çerkezköy'den yedi yüz ile sekiz yüz arası devam ediyor. Artış var. Mesela Erzurum bayramdan önce dört yüz dört yüz elli iken bugün altı yüz, yedi yüz, sekiz yüzü buldu. Rekabet, yoğunluk derken zaten üç dört tane doğuya firmamız var buradan. Onlar var. Ege bölgesine söyleseniz zaten ağırlıklı olarak biz çalışıyoruz. Ee, şimdi tabii Tokat'a mesela biz gitmiyoruz ama diğer firmalar var. altı yüz elli, yedi yüz, sekiz yüz arası değişiyor. Van, Erzurum, Ağrı o tarafları yine ortalama yedi yüz, sekiz yüz, sekiz yüz elli. Onlar da ek sefer başlattılar. Ha, Kale seyahat olarak söylerseniz biz sadece şu anda Ege bölgesi, Bartın, Zonguldak, Esenler, Silivri, Beylikdüzü. E tabi Silivri, Beylikdüzü tarafına Çerkezköy bölgesinde beş altı tane firma var çalışan ama e, biz Kale Seyahat olarak onlardan biraz daha düşük yaptık fiyatlarımızı. E, Beylikdüzü'ne biz seksen seksen beş gibi makul bir fiyat yaptık. Diğer firmalarda yüz yüz yirmi bulan bir fiyat var yani. Ek seferler var. Yarım saatte bir kimsenin mağdur olmayacağı şekilde ek seferlerimizi tabi bayrama kadar Kapaklı Saray ve Vize Kırklareli'de on beşer yirmişer tane ek araçlar şu anda bekletiyoruz. Herhangi bir mağduriyet olmasın diye. Bayram kısıtlı, üç gün bayram tatili. Okulların da tatil olmasıyla birlikte elimizden geleni yapacağız Çerkezköy halkı için.